Kanka bunu şey boşaltsanıza ya.
Bu o parça mı?
Bu o parça. Yayına da geliyor mu?
<laughs>
Elraen, elraen, elraen. Kordi derine sapla, kelime saplar heyhat. Sense geride saklan, beyne takılı keycard.
Özele bakarız.
Derine kazılı şeytan, bir kerelik acıma pays out. Deneme ürünü değil, numara gömere kafanı beynim. Bu dönemin adamı değil, Twitch'se yönetim alanı beyimin.
Lan Flex'i güzel yapmış ama.
Yalana kadar peydir, bana değil, bölene batar o seyrin.
Ama diyor ki iş hayatında
Elinde tutamayacaksın ölene kadar o fame'i. Çekiyorum şimdideki peynir, bu şekilde dizerim. Rap istediğimi yapsam ne olur? Bugüne mahsus acıyamayacağım, yok gibi frenim. Ben bu çok minik keyifle yarına saksam ne olur? Sana bassam ne olur? Hip hop aslan doğru. Spor deyip sabaha kadar yatsan ne olur? Kafadan atsan ne olur? Kim takar lan doğru?
Geliyor mu?
Yayın açıp full anla anlatsan ne olur? Diyelim ki bu seferlik yalana kanayım, seni geçip yalakana bir çaksam ne olur? Peki kesip sana bayağı free yapsam ne olur? Tehlikeli hayat ama hiç yastan bu olması için gelir bana parazit bastan doldur. Delik deşik kafana da beat açsam ne olur? Tetik çekip yasak ama değil tatsam ne olur?
Vay. Biliyor yani.
Rakipleşip masakayla feat atsan ne olur ha?
<laughs> Bana...
Umurumda değil diye bir tavır takındın ama hoş gelmedi sanırım. Umurumda değil, o yüzden her yayın iki saat ağlayıp duruyorsun da neden? Mece değil, yetmedi sabır, yapıştı doğrular yakana hazır.
<laughs> Adam bir çekildi öyle. <laughs>
Sonunu hazırladı bizim
bir şey söyleyeceğim. Parça kötü değil değil mi ama yani yani ben sizin kadar bilmiyorum ama amatör
Yo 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 ya güzel. Ya amatör olarak
Bak ben sana ben sana ne diyeyim şimdi?
olarak
İyi mi geçirmiştim? Ne diyeyim amına koyayım?
<laughs> hayır ya, ben o anlam
<laughs>
Ne diyeyim amına koyayım?
değil. Şimdi bu bizim aramızdaki goy goy. Bu şaka dönüyor. Bak bir devam edeceğim. Burada şey değil.
Elinden gelmiyor hiçbir şey ama neden?
Söyle neden toksik hep çekinmeden savaşır hep ön cepheden. Sense fıtıkla yapıştın hemen yere dedem.
Oğlum doğru var lan adamın.
Şarkının sonunu bile göremeden. Bu diss değil dostum, bu anca bir ön eleme. Geldik amcamızın yok oluş dönemine.
Önelememiş.
Senin gibileri öylesine gömerim hep. Evet görevine uyu ve de dönemine.
Öneme neymiş? Masaka bu ne bu ne?
Hadi sakat bir limoncu yol alamaz artık.
Ne diyor bu Murat?
Seyirciye oynar ve bocalar abartı.
Arabası var, bacaklarını basacak.
Son olarak dramamı sorgulama toksiyim ben, dramayı köpek gibi kovalamak hakkım.
Getir. <laughs>
İşi gücü içeriği yayını bıraktım. Toksikleri topladım ve sayını abarttım. Yapamadım Twitch'teki dayımı da kattım. Ne olur bizim pastadaki payımızı art.
Övüyor mu gömüyor mu? Ben anlamadım ya. <laughs>
Şaka maka ciddi bir şeyini anlatayım.
Ne diyor ama oğlum?
Ha.
Bu şarkı zaten şaka olduğu bilindiği için şöyle bir şey yaptık. Şimdi normal diss atacak olsan ne yaparsın? Hani böyle yamuk yumuk bir adam, toksik denilen bir adam tiplemesine girdim. Öyle bir adam olsa ne derdi dedim. Anladın mı? Yani aslında o adamın rolündeyim.
Evet, ben biz ona dedik ki toksik uyuz bir herif ol. Bana salla. Yani benim işte ben anı anlatan bir adım, oradan gir. Bilmem ne gir. Ondan araya da bir sıkıştırmış işte.
Evet.
Massaka ile feat atsam bile sen, senden bir şey olmaz demiş bana.
Oğlum şu an buradasın. Tamam mı? Bir evin içindeyiz, tamam mı?
Aa.
Odadayız bir de abi, kaçışım da yok.
Oğlum seni buradan bırakmayız. Tekmil.
Bırakmayız bro.
Tekmil.
Vallahi bırakmayız ha.
Bak uzun yol yaptın.
<laughs>
Bizim karnımız aç. Seni yeriz oğlum.
Yeriz.
Abi benim etim kurudur kuru, benim başım.
Yolan etmişsin tamamdır.
Kardeşim benim. Vallahi şey o.
Yo
Manyak ya.
Ama ya şaka yapıyoruz arkadaşlar.
şaka maka.
Goy goyundayız bu
Devamı
Goy goy
arada.
var mı?
yapıyoruz arkadaşlar.
Neyin?
Devamı varsa ona göre hareket edeceğiz.
Neyin devam? Parçanın mı?
Ha.
Var.
Var da senlik bir şey yok abi.
<laughs> Buluruz biz.
Abi o başka bir şey yok senlik. Yani ben sadece orada diyor ki Ben de o yüzden dedim ki ulan bunu öyle bir parça yapayım ki.
Tamam.
Ben anlamam etmem ama yaparız belki bir şeyler.
Oğlum bir şey soracağım lan sana. Hayatında ilk parça yapıyorsun.
Ya ilk parça değil, ben yayınlamıyorum. Ben küçüklüğümden beri grafiticiyim, rapçiyim zaten. Hani beni hip hop'la büyüttüler diyeyim ama yayınlayıcı
Oo.
Ama yayınladığın ilk parçayı Elraen'e mı
değilim ben yani bu. Evet. Ama işte
Evet, direkt bana.
söylüyorsun?
abi şimdi bak siz de söylüyorsunuz. Şimdi keep it real. E ben buyum.
Sen ne ayaksın oğlum?
Ben eğlenceli, eğlenmeyi de seven bir adamım. E şimdi bu da bir eğlence parçası şimdi baktığında.
Hı? Baksana böceklerini, tarantulalı hepsini çıkarsana.
E, tarantula falan yok ama Kian'ı bir çıkartacağım şimdi.
Hepsi çıksın.
Yılan mılan ne varsa çıkar.
Ama o önceden hepsini tecrübe etti.
Ben denedim abi ya.
<laughs> Denedim abi.
<laughs> Bir denedim abi.
Hadi bakalım.
<laughs> Ama gerçekten aslında ilerletse ben bu işi yapabileceğine inandığım kişilerdendir. Hobi olarak yapmış olmasına rağmen. E, o yüzden
Yanlış kişilere çatıyorsun oğlum.
evet, yanlış kişilere çatma.
Abi <laughs> evet doğru söylüyorsun.
Seni severler oğlum.
<laughs> İnşallah abi severler seni.
A P Bedir'im. A P Bedir'im. Parçası bu. Bu beat, sen bunu bir yerden hazır mı aldın?
Arkadaşım yaptı. Biz yaptık.
Arkadaşım mı yaptı her şeyi?
Biz yaptık.
Öyle mi?
Oğlum bu chat çok hızlı ha.